Dünyanın değişen iş kültürü ve anlayışına adapte olması bir Zoom toplantısıyla başladı. Beraberinde hem işverenler hem de çalışanlar bir dizi belirsizlik, endişe ve panikle boğuştular. Bunlar pandeminin iş hayatındaki insanlar üzerindeki ilk yansımaları oldu. Salgının ne zaman biteceği sorusu 2 yıl boyunca insanlığın zihnini kurcaladı. Halbuki bu salgın mevcut şartların değişimi için kaçınılmaz bir görevde edinmişti. Salgınla birlikte benzeri görülmemiş sayıda ofis binası, şirket, sosyal mesafe kısıtlamaları ve diğer halk sağlığı endişeleri nedeniyle kapandı ya da kısmi çalışma uyguladı. Hem çalışanlar hem işverenler farklı formlarda birçok başlıkla samimi oldu. Evden çalışma, ofis kültürü, bağlılık ve sadakat. Pandemi neredeyse kontrol altına alındı ve insanlar tarafından normalleştirildi. Peki ya iş hayatı? Araştırmalar ve uzman görüşleri gösteriyor ki iş hayatı pandemiyle birlikte başlayan değişimin henüz başında. Anlaşıldı ki birçok insan pijamalarını çıkarmaya, uygun bir iş kıyafeti giymeye ve ofiste çalışma arkadaşlarını görmeye çok da istekli değil. Peki yıllardır süregelen ofis hayatı ve çalışma koşulları nasıl zeminden sarsıldı?
Pandemi öncesi dönemi düşündüğümüzde, daha öncesini düşündüğümüzde kurumsal hayatta iş yapmak pek çok çalışan için bir saplantı halindeydi. Uzun saatler çalışıyorlar ve bir şeyler yapmak için sonsuz çaba sarf ediyorlardı. Tabii insanlar maaşlarını kazanabilmek için yaptıklarının yanı sıra çocukları, hobileri, evcil hayvanları, herhangi bir deneyim için zaman bulmak adına mücadele ediyorlar. Bu durum onlarda bir süre sonra tükenmişliğe, mutsuzluğa ve cinsiyet eşitsizliğine, kadın erkek rollerinin karışmasına neden oluyor. Konuyla ilgili araştırmalar gençlerin kendilerinden önceki nesillere ne olduğunu izledikleri ve ileride yaşanabilecek sorunları gördüklerini ortaya çıkarmış. Bu durumda da erkekler ve kadınlar yaşamda işten daha fazlası olduğunu biliyorlar artık. Ve bundan dolayı daha tatmin edici bir yaşam istiyorlar.
Peki salgın iki dijital kuşağın evden çalışma kültürünü geliştirmesi için bir araç mı oldu? Şüphesiz öyle. Çünkü salgın başlamadan önce kanepelerimizden çalışacak teknolojiye sahiptik. Yine de yapmadık. Neden? Çünkü ofislerin var olmasının bir nedeni vardı. Şirket kültürünü ayakta tutmak.
Küresel bazı şirketlerin işe alım uzmanları şöyle bir şey söylüyor. Etkili olmak için sabah 9'dan akşam 5'e kadar ofiste olmaya artık gerek yok. Bu kanıtlandı. Dolayısıyla artık günümüzdeki soru şu. Gençler işin hayattaki rolünü ilk anlayan ve iş yapma biçimini yeniden yapılandıran kişiler olabilirler mi?
O zaman iş kültürünün de, iş yapma kültürünün de değişmesinden bahsedeceğiz.
Slack'in araştırma konsorsiyumu Future Forum tarafından yapılan bir araştırmaya göre Nisan 2022 itibariyle pandeminin başlamasından 2 yıl sonra çalışanların üçte birinden biraz fazlası tam zamanlı olarak ofise döndü. Ancak Y ve Z kuşağının %90'ı pandemi sonrası tam zamanlı ofis işine dönmek istemiyor. Katılımcıların yarısından fazlası çoğu zaman evden çalışabilecekleri hibrit bir çalışma modelini tercih ediyor. %20'den fazlası evden çalışma ile ofisten çalışma arasında eşit bir ayrım istiyor. Bu araştırmaya göre sadece %10'luk bir dilim ofiste tam zamanlı çalışmaktan yana.
Bir takım araştırmalar yapılıyor ve bu araştırmalar sonucunda mesela Y kuşağı için iş sadakati düşük olarak etiketleniliyor. Z kuşağı için de bağımsızlıklarına düşkün, bireysel, özgür olarak etiketleniyor. Onun dışında ekonomiye karşı olumsuz geri bildirimleri var, olumsuz görüş bildiriyorlar, güven eksikliği yaşıyorlar ve işlerinden ayrılmayı akıllarına getirebiliyorlar. Bunun için de kendilerine biçtikleri bir süre var, 2 yıl. Baktığınızda istikrarlı bir çalışan tabanı, istikrarlı bir grup bekleyen işveren için maalesef bu gidişat iyiye işaret değil.
Tabii burada göze çarpan bir konu var. Eğitim seviyesi ve gelir miktarı. Pew Araştırma Merkezi anketine göre çalışanlar bir seçenek sunulduğunda evden çalışmaya devam etmek isteyeceklerini söylüyorlar. Lisans veya daha fazla eğitime sahip çalışanların %62'si işlerinin evden yapılabileceğini söylüyor. Benzer şekilde üst gelirli çalışanların çoğu işlerini evden yapabilirken düşük ve orta gelirli çalışanların çoğunun işlerini yapamayacağı vurgulanıyor.
Pandemiyle birlikte gelişmiş ülkelerde evden çalışmayı tercih etmek oldukça yaygın. Bunda sağlık gerekçeleri de var ama aynı zamanda evden çalışmanın getirdiği bazı zaman verimini arttırmak gibi durumlar da söz konusu. Fakat bunlar daha çok yüksek nitelikli işler için geçerli. Aynı zamanda iş için gerekli olan teknik teçhizatları almanın çok da pahalı olmadığı ülkeler için geçerli. Türkiye'de durum tam olarak böyle değil.
Pandeminin getirdikleri aslında mevcut çalışma sınıfının isteklerini de yansıtıyor. Birçok işçi mevcut işlerinden kaçarken tükenmişlik ve büyüme fırsatlarının olmaması değişimin en büyük iki nedeni olarak gösteriliyor. Ancak Türkiye'deki genç nüfus isteklerini ne kadar hayata geçirebilir? DİSK-AR tarafından TÜİK verilerinden yararlanarak yapılan hesaplamaya göre mevsim etkisinden arındırılmış geniş tanımlı işsiz sayısı Ağustos 2022'de 7.337.000 kişi olarak belirlendi. İşte yeni neslin çalışma hayatındaki ekonomik ve sosyal gerçeği.
Türkiye'de genç işsizlik kadar genel işsizlik olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Bunun da arkasında istihdam yaratmayan büyüme modeli var.
2015 yılının birinci çeyreğinden henüz daha Türkiye'ye pandeminin gelmediği 2020 yılının birinci çeyreğine kadarki 5 yıllık sürede Türkiye ekonomisi ortalama %3 büyüse de özel sektör istihdamı hiç artmadı.
Verilere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan nüfusun %62'si salgın döneminde evden çalışmaya başladı. Ancak home office kavramı salgınla birlikte ortaya çıkmadı. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde 2000'li yıllardan beri bağımsız çalışma ya da serbest çalışma gibi iş stillerini öneren ve yaygınlaştırma amacı güden fazla sayıda kitap ve içerik yayımlanıyor. Bu içeriklerde özgürlük, bağımsızlık, daha yüksek motivasyon gibi vurgular odak noktasına alınmış. Öte yandan pandemi sırasında birçok insan video konferans veya diğer dijital işbirliği biçimlerine yönelik teknolojilerin ne kadar hızlı ve etkili bir şekilde benimsendiğine şaşırdı. Birçoğu için sonuçlar hayal edilenden daha iyi oldu.
Bu sonuçlara baktığımızda, pandemi dönemiyle birlikte değerlendirdiğimizde ister beğenelim ister beğenmeyelim, burada kalmak ve evlerimizden, kütüphanelerimizden, parklarımızdan çalışmak aslında gittikçe daha normal hale gelecek. Firmalar çalışanlarının çoğu veya tümü için karma çalışma yöntemleri, karma çalışma çözümleri buldular ve hatta teşvik ediyorlar. Daha da devam edecekler. Belki ileride bütün dünya günlük işe gidip gelmeyi geçmişe ait bir şey olarak görecek, geçmişten bir şey olarak hatırlayacak.
Dijitalle büyüyen ilk nesil Z kuşağı ve çalışma hayatının baskın nesli olmaya başlayan Y kuşağı iş kültüründe odak noktasında bulunuyor. Araştırmalara ve uzman yorumlarına göre işin geleceği ise tamamen Z kuşağında. Şüphesiz onların düşünme ve çalışma biçimleri dünyada yepyeni bir kapı aralayacak.